Arkadaşlar merhabalar. Gerund ve infinitive konusuyla birlikteyiz. Gerund ve infinitive Türkçe'ye isim fiil olarak geçen bir konudur. Sınavımızda onlarca yerlerde karşımıza çıkacak. Hatta 2-3 defa da seçeneklerde, şıklarda sınanan bir konudur dostlar. Oldukça geniş, oldukça ezber isteyen bir yapıdır. Oldukça dikkat ve önem isteyen bir konu olarak karşımıza çıkacaktır. Gerund ve infinitive hemen hemen aynı şeyleri anlatıyor. Birkaç tane küçük farklılıkları var. Biz bunlara değineceğiz. Bugün bu videomuzda ilk önce bir gerund'ı aradan çıkartacağız. Daha sonraki videomuzda infinitive'i görüp bu konuyu da bitirmiş olacağız. Hemen başlayalım. Arkadaşlar gerund'la başlıyoruz. Şimdi bilmemiz gereken ilk şey, yani gerund'ın da infinitive'in de temel görevi olan yapı neydi? Şuydu sevgili arkadaşlar. İngilizce'de bizim bir cümle sıralamamız vardı değil mi? Yani subject, verb ve object olarak biz bunları kurguluyorduk. Subject ve object'in yerinde özel isimler, cins isimler, bir takım zamirler, pronounlar vesaireler kullanıyorduk. Yani nesne, bir eşya kullanıyorduk orada değil mi arkadaşlar? Ama bazı durumlarda benim öznem veyahut da nesnem bir davranış olmak zorunda olabilir. Yani bir eylemi özne ya da nesne yerinde kullanmak zorunda kalabilirim. Ama İngilizcenin de Türkçenin de doğası gereği arkadaşlar biz bir eylemi öyle olduğu gibi direkt öznenin veyahut da nesnenin yerine koyamıyoruz. Çünkü zaten benim cümle içerisinde bir yüklemim, bir fiilim var. İşte gerund ve infinitive tam olarak burada devreye giriyor ve fiilimizin önün arkasına bir şeyler, bir takım şeyler getirerek onu bir isim fiile dönüştürüyor ve hem özne hem de nesne olarak kullanılmaya uygun kılıyor. Demek ki bir fiilden özne veya nesne yapmaya yarayan yapılarmış gerund ve infinitive'ler. Şimdi gerund'dan konuşuyorum ikinci maddede. İkinci maddeye baktığımızda gerund'ı ne şekilde oluşturuyormuşuz arkadaşlar? Fiilimizin sonuna ing getirerek yapıyormuşuz. Çoğunlukla gerund ve infinitive ortak fiilleri, ortak yapıları paylaşmakla birlikte birbirlerinden çok keskin bir şekilde ayrıldıkları yerlerde olacaktır. Bunların en önemli özelliklerinden bir tanesi gerund'ın ve infinitive'in yeri geldiğinde arkadaşlar belli bir zaman ifadesi durumu olacaktır ki gerund yapısı bize zaman olarak şimdiki zamanı ve geçmiş zamanı ifade etmede kullanılacak olan bir kalıptır. Sonraki sayfamıza geçelim.
Peki, şimdi bakın arkadaşlar, birinci örnekte herhangi bir gerund veya infinitive kullanmamışım. Çok basit bir cümleyle I like books demişim. Burada işi seven yine benim sevdiğim şey arkadaşlar nedir? Kitaplardır. Yani bir nesne ve bir kişiden bahsediyorum. Özne ve nesne olarak. Demek ki benim nesnem bir obje olarak karşıma çıktı. Ama ben kitapları değil de bulduğum herhangi bir şeyi okumayı seviyorsam, yani elimde bir read durumu var değil mi arkadaşlar? Okuma eylemini sevdiğimi söylemek istiyorsam yaptığım iş ne arkadaşlar? Ben alıp bunu gerund'a dönüştürüyorum like'tan dolayı, değil mi? Ve elimde reading oluyor. I like reading. Okuma eyleminin kendisini seviyorum. Ne olursa olsun, kitapta olur, gazetede olur, hiç fark etmez. Gelin arkadaşlar buraya ikinci örneğe bakalım. Eğer ki ben kitapları okumayı seviyorsam, bakın yine sevdiğim şey okumak ama bu defa benim ikinci bir nesnem var. Kitapları okumayı seviyorsam I like reading books biçiminde ben burada cümlemi kurmuşum. Az önceki örneğimizde sevgili arkadaşlar biz gerund yapısını nesne pozisyonunda kullanmıştık değil mi? Hadi gelin şimdi bir de bunu özne pozisyonunda kullanalım. Şimdi yine birinci örneğimizde ben bir nesneyi, bir ismi size özne olarak veriyorum karşılaştırma yapabilmemiz için ve size diyorum ki books are my favorite. Kitaplar benim favorimdir. Bakın arkadaşlar, cümlenin zaten kendisinden de sizler anlayabileceksiniz ki kitaplar sadece benim favorimdir. Kitapları ne yapmayı sevdiğimi, ne yapmayı sevmediğimi söylemiyorum. Okumayı mı, yazmayı mı yoksa sadece satın alıp biriktirmeyi mi, bunlara dair bir bilgi vermiyor bana. Gelelim yapmayı sevdiğim bir aktiviteyi söyleyelim. Ki bu da reading is my favorite activity olsun. Ne oldu? Benim favori aktivitem, daha doğrusu okuma benim favori aktivitemdir. Bakın sadece okuma dedim arkadaşlar. Yine burası da çok dar bir anlam ifade ediyor. Kitap mı, gazete mi ya da başka bir şey mi? Hiçbir şey söylemiyorum. Sadece okumayı sevdiğimi söylüyorum size. Ama okumayı sevdiğim şeyi de ben bunun arkasına eklemek istediğimde, bir isim tamlaması oluşturmak istediğimde ne yapıyorum? Reading books is my favorite activity diyorum. O şekilde baktığımızda books bizim öznemiz, obje olarak karşımıza çıkıyor. Reading bizim öznemiz, eylem olarak karşımıza çıkıyor. Reading books bizim öznemiz hem eylem hem de obje olarak karşımıza çıkıyor. Şimdi bazı arkadaşlarımız haklı olarak şuna dikkat çekecektir. Hocam biz burada books dedik ama books'un arkasına da geldik biz bunu is dedik. Books plural yani çoğuldur. Neden biz bunu is yaptık diyebilirsiniz. Bu da haklı bir isyandır. Ama bakın arkadaşlar, gerund ve infinitive ile oluşturulmuş bir isim tamlamasında Söz hakkı her zaman ve her zaman gerund'ındır. Yani biz burada books'u değil reading'i ya da artık o eylem her neyse onu temel almak zorundayız. Reading tekil, singular bir yapı olduğu için reading is diyoruz biz buna. Örnek veriyorum, böyle bir şey karşınıza çıkmayacak ama reading yerine readings demiş olsaydı işte o durumda biz is'i are'a dönüştürebilecektik. Peki, hadi gelin şimdi bu cümleyi beraber tane tane oluşturalım. Cümlemiz şu olsun arkadaşlar. Sıkıcı kitapları okumaktan hoşlanmam. Benim elimde ne vardı? Subject, verb, object varsa, place varsa time vardı, değil mi? Hemen baktığımda bu işi yapan öznenin ben olduğumu görüyorum, değil mi? Gizli bir özne var. Peki yapmayı sevdiğim şey, yaptığım eylem nedir? Hoşlanmamaktır. Bu da benim yüklemim, yani verb pozisyonuna gelecek. Şimdi ben sana soruyorum. Ben hoşlanmam. Neyden hoşlanmıyorum arkadaşlar? Burada bakın ne demiştim? Eğer bir gerund infinitive durumu varsa her hak ilk başta ona aittir. Yani nesne pozisyonuna gelecekse her zaman ilk gerund'ı ve infinitive'i getiriyoruz. O yüzden ben okumayı benim birinci nesnem olarak aldım. Sonra eğer varsa arkadaşlar neyi okumak? Sıkıcı kitaplar diye ikinci nesnemi buluyorum. O zaman hemen İngilizce versiyonuna döndüm. Dedim ki öznemiz kimdir? Yani subject'imiz I. Yüklemimiz neydi? Hoşlanmamak, yani don't like dedik arkadaşlar. Dedim ki ben sana eğer bir gerund infinitive durumu varsa nesne durumuna ilk onları getiriyordum. O zaman geldim ben buraya reading. I don't like reading dedim. Ama bu cümle çok tehlikeli. Bu cümle aşırı derecede geniş bir cümle oldu. Senin hiçbir şey okumayı sevmediğini anlatmış oldu. Ama biz bu tehlikeyi nasıl gideriyoruz? İkinci nesnemizi buraya koyarak gideriyoruz. Yani ben sıkıcı kitapları okumaktan hoşlanmam demiş oluyoruz. Bir tane daha yapalım ama bu defa gerund'ı özne olarak kullanalım. Şimdi baktığımda spor yapmak hayatı önemsemektir. Hemen özneyi soruyorum. Kim ya da ne hayatı önemsemektir? Spor yapmak. O zaman benim arkadaşlar öznem ne? Spor yapmak. Şimdi baktığımda bana bir yüklem lazım. Hemen geri kalan özne şeylere baktığımızda bir hareket, bir davranış görmediğimiz için dolayısıyla yüklemimizi am is are olarak çekeceğiz. Ve bana ne lazımdır arkadaşlar? Bir nesne lazım. Şimdi iki tane nesnem var benim burada. Birincisi önemsemek, diğeri ise hayat. Ne demiştim? Gerund veyahut da infinitive varsa arkadaşlar benim ilk nesnem o olacak. Geri kalan bir nesne varsa o da benim ikinci nesnem olacak. Hadi bunu İngilizceye koyalım. Yine arkadaşlar benim cümle sıralamam burada.
Kimden bahsediyordum? Bu işi yapan kimdi? Spor yapmaktı. Spor yapmak ne demekti? Doing sports'tu. Yüklem için am is are kararı vermiştik. Nereye bakıyorduk biz arkadaşlar am is are kararı için? Doing'e bakıyorduk. Tekil bir yapıydı. Is'i getirdim ben buraya. Ondan sonra nesne kısmında yine bir gerund durumumuz vardı. Önemsemek geliyordu. Önemsemek ne demekti? Caring'ti. En sonunda arkadaşlar neyi önemsiyorum? Hayatı önemsiyorum. Doing sports is caring for life olarak cümlemi kurgulamış oluyorum. Şimdi gelelim arkadaşlar gerund'ı nerede, neden, ne şekilde kullanacağız sorusunun cevabına bakalım. Arkadaşlar az önce videonun girişinde de size söyledim. Burada çok ciddi bir ezber durumumuz var bizim. Çünkü belirli kalıplar var. Bunları ezberlemeliyiz. Belirli fiiller var. Bunları ezberlemeliyiz ki neyden sonra gerund geliyor, neyden sonra infinitive geliyor. Bunun bir kararını verebilirim. Şimdi en genel arkadaşlar söyleyebileceğimiz kural edatlar yani preposition'lardan sonra eğer bir isim fiil ihtiyacımız varsa bunu biz gerund ile kullanmalıyız. Örneklerime baktığım zaman he has been longing for seeing his home. Bu adam evini görmek için hasret duyuyormuş. Evine bir hasret duyuyormuş. Evini görmeye hasret duyuyormuş. Baktığımda zaten benim fiilim arkadaşlar long for değil mi? Yani hasret duymaktır. Bakın bunun arkasından bir for, bir edat gelmiş arkadaşlar. Bunun arkasından bir isim fiil geleceği zaman ne demiştim? Ben bunu gerund'la kullanacağım. Başka bir şeye bakalım. She is planning about moving to a new office. Kadın yeni bir ofise taşınmayı planlıyor. Bakın yeni bir ofisi planlamıyor. Bilakis yeni bir ofise taşınmayı, bir eylemi yapmayı planlıyor. Buradaki about, about'un arkasından bir taşınmak durumu olduğu için yine biz bunu gerund'la anlatacağız. Sözün özü arkadaşlar, edat gördüğümüz zaman çoğunlukla to hariç bir edat gördüğümüzde bunun arkasına isim fiil olarak gerund'ı yapıştıracağız. Peki, belli bazı fiillerimiz var demiştik. Bunları ezberleyeceğiz. Birazdan ben size bunların kısa bir listesini de vereceğim arkadaşlar. Bunların arkasından bir eylem gerektirdiğinde, isim fiil gerektirdiğinde yine bir gerund kullanmak durumundayız. Mesela bunlardan bir tanesi consider, bir şeyi düşünmek veyahut da dikkate almak. She considers accepting the offer. Kadının söz konusu teklifi kabul etmeyi düşündüğünü görüyoruz arkadaşlar. İkinci bir örneğe baktığımızda they avoid talking to each other.
Bu kişilerin birbirleriyle konuşmaktan kaçındıklarını görüyoruz. Bakın, gerund'ın ne kadar önemli olduğunu anlayabiliyor muyuz? İki insan birbirinden de kaçınabilir. Yani birbirlerini gördüklerinde yollarını değiştirebilirler. Ama iki insan aynı ortamda bulunup birbirleriyle konuşmaktan da kaçınabilirler. Yani gerund cümleyi çok ciddi bir şekilde değiştiriyor. Hemen bakıyorum üçüncü örneğime. I recall having warned you. Bakın burada arkadaşlar bir perfect gerund durumu var. Bunu videonun sonunda işleyeceğiz. Burada seni daha önce uyarmış olduğumu hatırlıyorum. Tamam mı? Yani bir eylemi yapmış olduğumu hatırlıyorum diyor. Dördüncü bir örneğimize baktığımda he likes sitting under the sun and reading his book. O adamın güneşin altında oturup kitabını okumaktan hoşlandığını, yani bu iki eylemi yapmaktan hoşlandığını anlatıyor bize. Şimdi gerund'la birlikte kullanılan birkaç tane örnek fiili ben size burada verdim arkadaşlar. Bunlardan birkaç tane daha olacak sevgili dostlar. Buradaki fiillerin tamamını bildiğinizi varsayıyorum. Basit fiiller zaten bunlar. Hemen baktığımızda dikkatimizi ilk çeken ne arkadaşlar? Burada herhangi bir fiziki etkinliği görmüyoruz, değil mi? Buradaki eylemler ya bizim zihnimizle ya da duygularımızla gerçekleştirdiğimiz eylemler. Bu da zaten gerund'ın doğasından, gerund'ı infinitive'den ayıran en temel özelliklerden birinden kaynaklanıyor ki gerund'la kullanılan fiillerde geleceğe yönelik bir amaç veyahut da gayret durumu gözlemlenmiyor arkadaşlar. Gerund genellikle bir tespit durumuna yönelik çalışan bir yapıdır. Tamam mı? Buradaki fiilleri dostlar ezberliyoruz. Bunların gerund'la kullanıldığını net bir şekilde aklımıza kazıyoruz. Ondan sonra yolumuza rahatlıkla bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar nasıl ki belirli fiillerimiz arkalarına gerund istiyorlar, belirli kalıplarımız da var dostlar. Bunlar da kendilerinin arkasına eğer bir isim fiil durumu gerekiyorsa gerund'ı tercih eden yapılardır. Örneklerimize bakalım. Mesela used to yapımız vardı değil mi? Bir şeye alışkın olmak. Hemen örneğe baktığımda we are not used to working this hard. Biz bu kadar çok çalışmaya alışkın değiliz diyor değil mi arkadaşlar? İkinci örneğimize baktığımızda I look forward to traveling abroad. Yurt dışına çıkmayı, yurt dışında seyahat etmeyi dört gözle bekliyorum diyor bize. Hemen baktığımda I don't feel like kalıbını görüyorum. I don't feel like cooking today. Bugün yemek yapmayı çok yemek yapacak gibi hissetmiyorum. Canım yemek yapmak istemiyor gibi bir anlamı var. Hemen baktığımda dördüncü örneğimde he couldn't help laughing at the situation. O bu duruma gülmeden duramadı. Kendini durduramadı gibi bir anlam. Hadi gelin bu kalıplara da birkaç tane örnek, yani ne tür kalıplar olduğunu bir görelim.
Peki bu kalıplarda en çok kullanılan, karşımıza en çok çıkanlar hangileri arkadaşlar? Afraid of, bir şeyden korkmak, bir şeyi yapmaktan korkmak. Famous for, bir konuda bir şey yapmakla ünlü meşhur olmak. Good at, bad at, bunları zaten biliyoruz. Bir konuda iyi olmak, kötü olmak. Guilty of, bir şeyde suçlu bulunmak, bir şeyi yapmaktan dolayı. Interested in, bir şeyi yapmakla ilgilenmek. Involved in, bir şeye dahil olmak, bir şey yapmaya dahil olmak. Responsible for, bir şeyden sorumlu olmak. Successful at, bir şeyde bir şey yapmada başarılı olmak. Tired of, bıkmak, illallah etmek. Worried about, bir konuda endişelenmek, üzülmek. Bunların hepsi arkadaşlar hem bir isimle kullanılabilir hem de bir isim fiille kullanılabilir. Bakın sadece gerund'la kullanılabilirsiniz diye bir şey de söz konusu değil, tamam mı? Yani ben I'm afraid of darkness diyebilirim. Ben karanlıktan korkarım diyebilirim. Ya da I'm afraid of walking in darkness ya da at darkness. Ben karanlıkta yürümekten korkarım da diyebilirim size, tamam mı? Hem isim alabiliyor sonuna hem de isim fiil gerund alabiliyor sonuna. Evet, gerund arkadaşlar olumsuz yapacağımız zaman gerund'ın önüne not getiriyoruz, tamam mı? Yani bu defa bir şeyi yapmamak anlamına geliyor. Bir şeyi yapmamayı sevmek, bir şeyi yapmamaktan korkmak gibi anlam veriyor bize. Örneğe baktığımda we dislike his not telling the truth. Biz hoşlanmıyoruz, sevmiyoruz onun söylememesini. Onun gerçekleri söylememesinden hoşlanmıyoruz. İkinci cümleye bakalım. Bu defa özne olarak kullanmışım. Not telling the truth is a bad habit. Neyden bahsediyorum arkadaşlar? Gerçeği söylememekten bahsediyorum. Gerçeği söylememek kötü bir alışkanlıktır. Üçüncü bir örneğimize bakalım. I am pretty sure about his not having told the truth. Ben son derece eminim onun gerçeği söylememiş olduğundan, olmasından diyoruz. Tamam mı? Ama arkadaşlar burada dikkat etmemiz gereken husus tam olarak şudur. Şimdi ben ana yüklemi de olumsuz yapabiliyorum. Gerund'ı da olumsuz yapabiliyorum. Bu durumda arkadaşlar cümlenin anlamında çok ciddi farklılıklar olacaktır. Hemen örneğime bakıyorum. I don't enjoy working dediğimde ben çalışıyor olmaktan keyif almıyorum. Çalışıyorum ve bu durumdan keyif almıyorum. Bakın aktif olarak çalışıyorum ama bundan keyif almıyorum. Eğer Ana yüklemi ben olumsuzlarsam. Ama gelin ana yüklemi olumlu olarak alıp gerund'u olumsuz olarak çekelim. Size diyorum ki I enjoy not working. Ben bir şeyden keyif alıyorum, eğleniyorum, hoşuma gidiyor. Hoşuma giden şey ne arkadaşlar? Çalışmamak. Bakın burada çalışıyorum ve bundan hoşlanmıyorum. Buradaysa çalışmıyorum ve bundan hoşlanıyorum. Çalışmamaktan keyif alıyorum gibi bir anlam vermiş oluyoruz. O yüzden lütfen bunlara çok dikkat edin. Olumsuzluğun buraya ya da buraya gelmiş olması gerçekten dünyaları değiştirebilecek kadar önemli bir farktır bizim için. Peki, şimdi gelelim gerund'da en çok karşımızda göreceğimiz yapılara. Bunlardan bir tanesi arkadaşlar, gerund'un önüne bir by getirdiğimizde bir işi yaparak, ederek anlamı verecek bize. Tamam mı arkadaşlar? Bakın bu YDT 2025'te çıkmış bir cümleydi. Oradan aldım ben size. Hemen baktığımda the research team obtained the data. Yani araştırma ekibi bilgiyi elde etmiş. Ne yaparak? By scanning the brains of seven people. 7 insanın beynini tarayarak şu bilgiyi elde etmişiz arkadaşlar. Aslında burada anlaşılmayacak çok fazla bir şey yok. Biz ne demiştik? Bir isim fiilin, özür dilerim, bir preposition'ın, edatın arkasında bir isim fiil gerekiyorsa o zaten gerund oluyor demiştik. Alın size edat, alın size gerund. Sadece burada artık daha güçlü, daha farklı bir anlam var. Şu işi yaparak anlamı vermiş oluyor bize. Peki biz arkadaşlar gerund'un önüne by getirdiğimizde bir şeyi yaparak, bir şey yapmak aracılığıyla gibi bir anlam getirmiştik. Peki bir şeyi yapmadan anlamı vermek istediğimizde bu benzer cümleye by'ın yerine arkadaşlar ne yapacağız? Without yapısını getireceğiz. Ve ne olacak örneğimizdeki gibi? Without resting, he kept working. Dinlenmeksizin, dinlenmeden çalışmaya devam etti anlamı gelecek arkadaşlar. Özellikle bu ikisi sınavda çok karşımıza çıkar. Buna lütfen dikkat etmenizi rica ediyorum. Gelelim bir diğer önemli yapıya arkadaşlar. While yapısı. Eğer ki continuous tense konularını dinlemişsek arkadaşlar, biz while bağlacıyla birlikte arkasında bir simple continuous tense kullanmayı tercih ediyorduk, değil mi? Yani while I am resting, while I am listening diyorduk bu yapıda. Burada aslında yaptığımız şey bir reduction. Bu konulara daha sonra değineceğiz arkadaşlar. Hemen baktığımda örneğe the students were taking notes. Öğrenciler not tutuyorlardı, not alıyorlardı. Aynı zamanda bunu yaparken başka bir şey daha yapıyorlardı. While listening to the instructor. Öğretmeni dinledikleri esnada, öğretmeni dinlerken aynı zamanda da not alıyorlardı. Demek ki while'dan sonra arkadaşlar biz bir gerund getirerek bir continuous tense anlamı da verebiliyormuşuz.
Şimdi arkadaşlar hatırlayalım, özellikle perfect tense'lerde görmüş olduğumuz bir zaman kademe durumu vardı, değil mi? Özellikle bunu en baskın bir şekilde past perfect tense konusunda görmüştük ve demiştik ki iki tane eylem var. Bunlardan bir tanesi daha uzak geçmişte oluyor, bir tanesi daha yakında gerçekleşiyor. Biz bunları bir bağlaçla birbirlerine bağladığımızda en uzak olan geçmişi past perfect tense'te ifade ediyorduk, değil mi? Buna benzer bir durumda perfect gerund da karşımıza çıkacak. Ama bu defa bu noktaya kadar arkadaşlar biz cümlelerimizde ne kurmuştuk? Ana bir eylemimiz vardı ve bu eylemin arkasına bir eylem getirmek zorunda olduğumuz için bunu gerund'a döndürüyorduk. Şimdi şöyle düşünün arkadaşlar. Bizim gerund'daki eylemimiz ana eylemimizden daha önce olmuş olsun. Bu durumda sevgili arkadaşlar biz bu gerund'ı having artı verb 3 ile kullanmak durumuna düşeceğiz. Tamam mı? Yani gerund'daki eylem ana eylemden önce olmuş olsun. Hemen bir tane örnek görelim. Baktığımızda arkadaşlar, she regretted having refused that job offer dediğimizde bu kadının bir pişmanlık yaşadığını görüyoruz. Ne zaman? Geçmişte bir noktada bir şeyin pişmanlığını yaşamış. Peki neyin pişmanlığını yaşamış? Yaptığı bir davranışın pişmanlığını yaşamış arkadaşlar. Ve having refused ile kullandığım için bu kadının yapmış olduğu o davranış pişman olmasından önce olmuştur. Yani bize bu anlamı veriyor arkadaşlar. Demek ki bu kadın teklifi geçmişte reddediyor. Ondan sonra bunun pişmanlığını yaşıyor ve bu da bir davranış, bu da bir davranış arkadaşlar. Peki başka bir örnek görelim. Peki arkadaşlar, aynı örneği alalım. Ana yüklemimizi de gerund'ımızı da present zamanda çekelim. Bakalım ne anlama gelecek. Şimdi buradan anlıyoruz ki kadın şu anda bir şeylerin, bir davranışının pişmanlığını yaşıyor. She regrets, değil mi? Simple present tense'te çekmişim. Hemen pişmanlığını yaşadığı davranışına bakalım. Refusing, yani present zamanda ben gerund'ımı çekmişim. Present zamanda çekildiğinde arkadaşlar karşımıza çıkan yapı ne oluyor? Bu kadın teklifi ya şu aralar reddetmeye karar vermiş ya da şu anda reddediyor bu teklifi ve aynı anda da pişmanlığını yaşıyor. Ya da arkadaşlar present olarak verdiğimizde bu teklifi yakın bir geçmişte reddetmiş olduğunu görüyoruz arkadaşlar. Ama having refused dediğinde %100 emin olduğumuz iki şey var. Bir, bu teklifi reddetme olayı geçmişte oldu ve bitti. Büyük olasılıkla da geçmeye artık bir geri dönüşü yok. İkincisi arkadaşlar daha uzak bir geçmişte. Yani %100 geçmiş olduğuna biz karar verebiliyoruz. Anlaştık mı?
Peki son bir örnek görüyorum arkadaşlar. Bu defa ana eylemimizi şimdiki zamanla çekiyorum. They understand diyorum. Onlar anlıyorlar. Şu anda anlayış gösteriyorlar, değil mi arkadaşlar? Peki neye anlayış gösteriyorlar? Senin geçmişte yapmış olduğun bir olaya şimdi anlayış gösteriyorlar. Sen dün geceki daveti erkenden terk ediyorsun, tamam mı? Ve açıklama yapmıyorsun ve o insanlar sana bozulmuş olsunlar. Sen bugün gelip bu insanlara durumu anlatıyorsun ve o insanlar senin dün yapmış olduğun o eyleme şimdi anlayış gösteriyorlar. Yani şimdi o olay çözülmüş olsun. Demek ki arkadaşlar burada zamanları farklılandırabiliyoruz ama anlamlar değişebiliyor. Buna çok dikkat etmenizi istiyorum ve bununla birlikte bu videomuzun da sonuna geliyoruz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Takip ve beğeniyle bize destek olmayı unutmayınız. Hepinize iyi çalışmalar dilerim.